Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, sağlığında sorun yoktur arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir model yapacağız. Yazmam Cenk marka yazma. Yine Kadriye ablanın bana hediye göndermiş olduğu yazmayla yapacağım arkadaşlar. Bu renk tonum Altın Başak, numarasını da söyleyelim belki merak eden arkadaşlarımız olur diye. 8 numara arkadaşlar Altın Başak. Çok da güzel uyumlu oldu renkleri. Bu da Leylak markası. Hemen yine kağıdı varken söyleyelim. Şöyle çıkartalım. 974 numara. Bu arada yapacağımız model ben değiştirdim. Farklı bir modeldi. Ben onun üzerine biraz farklı tasarladım. Bu da Leylak markası 611. Leylak markası 611. Leylak markası 974. 8 numara Altın Başak. 22 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi modelimizi gösterelim. Bazen modellerde oynamayı seviyorum ben. Çok da güzel oldu. Bakın. Şu şekilde bir modelimiz oluştu. Şunu tutturdum buraya. Bunu tutturmamıştım. Tutturmak daha mantıklı geldi sonradan bana. Buradan yapraktan tutturdum ama şuradan tutturmamıştım. Daha kalıp gibi durur. Bozulmaz, kıvrılmaz. Bunu tutturdum. Şimdi verdiğim ara benim 2, 4, 6, 7 tane pimpirikli trabzan yaptım. Şimdi vereceğim arayı göstererek başlayacağım arkadaşlar. 7 tane pimpirikli trabzan yapmışım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ilk trabzanda bu motifim tutturulu. Araya bir zincir çekip yandaki trabzana tığ battıya girdim. 2 çektim, 2 çektim. 4 adet zincir çekip bu aradan girdim. Araya bir zincir çekip başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. 2, 2 çektim. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum.
4 zincir aradan girip kapatıyorum. Şu tutturduğumu da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Araya bir zincir, yandakine gir. 2, 2 çekelim. 4 adet zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 4 zincir çektim. Aradan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Araya bir zincir, yandaki tığ battıya girdim. 2, 2 çektim. Şimdi bir adet zincir çekip örümcek çekiyorum. Bu şekildeyken biraz daha yakınlaştırayım. Örümcek çektim. Başına bir aldım. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. Başına bir alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2 çektim. 3 oldu. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. 3 tane de buraya yapıyorum. 1, 2, başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekelim. Yani 3, 3 daha 6 tane trabzan oldu. 2 tığ battı üzerinde. 10 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dönüş yaptım. Tersine döndüm. Buradan ilk trabzanın tepesinde 10 adet zincirimi kapattım. Bir yuva oluşturdum. 3 zincir çektim. Düz yüzüne döndüm. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. Başına yine 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çektim. Son trabzan arasından girdim, kapattım. Burayı 7 tane sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Yuvanın içerisine girdim. 8. sık iğnemi sabitledim. Bir sık iğne daha yaptım yanına. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu birinci trabzan. Çekmiş olduğum zincir. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci.
Üçüncü, başına bir aldım girdim, önce bir, sonra iki, sonra iki aldım, dördüncü. Başına bir aldım girdim, önce bir, sonra iki, sonra iki aldım, beşinci. 5 adet trabzan yaptım. 10 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Geriye dönüyorum. Buradan ilk trabzanımın içinden giriyorum. 10 adet zincirimi kapatıp bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim, rahat dönmek adına döndüm. Oluşturduğum yuvaya girdim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve 10. Şuradan ilk trabzanın tepesine de batarak 11. sık iğneyi yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine yuvaya girdim. Sık iğneyle kapattım. Bu aşağı inmiş olduk. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına bir aldım. 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. 2 çektim, 2 çektim. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir bu aradan girdim. Kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 4 adet zincir bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 4 adet zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 4 zincir aradan girip kapattım. Yani arkadaşlar bu ilk aranızı kaç yapmış iseniz, ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptım. Sonra bu işlemi yaptım. Yaprak ve yuvalı işlemi burayı yaptım. İlk aranız kaçsa yine bu arayı verdikten sonra bu işlemi yapacaksınız. Alt kısmınız hep bu şekilde ilerleyecek. Evet arkadaşlar, renkli ipimi aldım ve ipimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzümüz. Şöyle tersini çeviriyorum motifin, oyanın. Burası ters kısmı. Burada hani ilk sık iğneye batarak sabitlemiştik ya trabzanın sonunda. Bakın. Şu düz kısmında 10 tane sık iğne yapmıştık. 11.'yi bu trabzanın tepesinde yapmıştık. Tersini çevirince o 11. sık iğneden ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye girip kapattım.
3 adet sık zincir çektim. Bir sık iğnesi bırakıp ikinciye girip kapattım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir sık iğnesi bırakıp ilk baştaki sık iğneme batıyorum. Yani toplamda 5 tane yuvamız oldu. Bu şekilde. Şimdi burada 5 adet zincir çekiyorum. Bu 5 adet zincirimi yaprağın bu uç kısmında sabitledim ve düz yüzüne döndüm. Şimdi bu noktada başına iki kez aldım. Buradan ilk yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu iki trabzan arası girdim, kapattım. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım, buraya girdim, ilmek aldım. Bu bir. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım, 2. Başına aldım, ilmek aldım, 3. 4. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım, 5. Başına aldım, girdim, ilmek aldım, 6. 7. 8. Başına bir al, gir, ilmek al, 9. Başına al, gir, ilmek al, 10. Başına al, gir, ilmek al, 11. Başına bir aldım, 12. bu dipteki yuvadan. O 3 zincirli yuvadan aldım. 12 adet ilmeğim var. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden çekiyorum yukarı ilmeğimi. Bu şekilde yukarı çektim. İpin ucunu alıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepeye battım, kapattım. 5 zincir çektim. Dibine indim. Aynı yuva içerisinde kapattım. Bir tane yaprağımız hazır. Yandaki ikinci yuvaya bir sık iğnesiyle girdim. 5 adet zincir çektim. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. 5 adet zincir çektim. Bu araya giriyorum. Kapattım. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Burayı yuva ediniyorum. Girdim, ilmek aldım 1. Girdim, ilmek aldım 2. Başına al, gir, ilmek al 3. Başına al, gir, ilmek al 4. 5 6 7 8. Başına aldım, girdim, ilmek aldım 9 10 ve 11. Başına bir aldım. Dibindeki yuvaya girdim. 12. ilmeği oradan aldım.
İpin ucunu aldım. Hepsini içinden çektim. İlmeğimi yukarı çıkardım. Şu an hepsi ilmeğin içinde. İpin ucunu alıp burada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu tepeye batıyorum. İpin ucunu alıp bu kenarda kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı dibindeki yuvaya girip sabitledim. Aşağı inmiş olduk. İki yaprağımız hazır. Bir kez daha gösteriyorum. Yandaki üçüncü yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 5 adet zincir çektim. Başına iki kez aldım. Yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çektim. Bu aradan girdim. 2 trabzan arası kapattım. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu iki trabzan arasını yuva ediniyorum. Girdim, ilmek aldım. 1, 2, başına al gir ilmek al 3, başına aldım, girdim, ilmek aldım 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, başına bir aldım. 12. ilmeğin bakın bu dipteki yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İlmeğimi yukarı çıkardım. İpin ucunu alıp burada kapattım. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepeye batıp sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dibine indim. Kapattım. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Bu 3 yaprağımı nasıl yapmış isem bu son yaprakta ekleme kısmını yapacağım. Dördüncü yaprağımı yapacağım. Beşinci yaprakta tekrar görüşelim. Buraya nasıl ekledim göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın son yaprağımı şöyle çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tepesine batıp bu kenar pimpirini de yaptım. Şimdi bunu buradan yaptıktan sonra buraya ilk pimpirim tepesine yeşildeki battım, sabitledim. Tekrar 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya yaprağı dibindeki yuvaya, son yaprağımın dibindeki yuvaya girip sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimi koparttım. Bu şekilde. İpi de arka kısma alalım ve orada çakmağımızla temizleyeceğiz.
Bakın buradan ve buradan yapraktan ve buradan bitişte de buradan tutturursak dönme yapmaz arkadaşlar. Yani bakın şöyle biraz böyle de olur aslında, hiç tutturmadan da olur ama daha sağlam durması için tutturdum. Gerçekten hem oldukça kolay hem de güzel bir model oldu. Dediğim gibi şu zeminde başka bir model vardı. Ben bu şekil tasarlamış oldum. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.